Herkese merhaba. Bugünkü konumuz İran stop arkadaşlar. Öncelik şöyle bir bakalım stopumuza. Stopumuzda artı ve eksilerden bahsedelim arkadaşlar bu videomuzda. Belki almak, aracına uygulamak isteyen arkadaşlarımız olacaktır. Hemen hemen bir sene oldu takalı. Artılarını eksilerini şimdi anlatacağım arkadaşlar. Videomuza başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Arkadaşlar, İran Stop adından da anlaşılacağı üzere İran'dan ithal edilmiş bir stop. Ülkemizde üretilmemiştir. Ben ortalama bir sene oldu bu stopa geçeli. Şimdi artı ve eksilerinden bahsetmek istiyorum. Gerçekten güzel uğraş verilmiş. Bu stopun eksisi şu. Sinyaller LED olduğu için LED arkadaşlar, bakın 1, 2, 3, 4, 5 diye içerisinde böyle LED'ler var. Bu LED'ler arkadaşlar sinyal verdiğimizde tabii ki bir öncelik şundan da bahsedelim. LED'ler normal ampullere göre daha az akım çekerler. Bu yüzden de araçlarda biz normal ampulden LED'e geçtiğimiz zaman araçta, yani beyinli araçlarda bir anda şöyle bir şey oluyor. LED daha az akım çektiği için beyin bir anda ampulün patladığını düşünüp bize uyarı veriyor kısaca sinyal verdiğimizde. O nasıl anlaşılıyor derseniz sinyallerimiz hızlı yanıp sönmeye başlıyor. Buna istinaden de biz anlıyoruz ki ampullerimizden birinin patlak olduğunu ve müdahale ediyoruz. LED sinyalli bir stopa geçtiğimizde de aracımız beyinden bu uyarıyı veriyor. Yani diyor ki benim bir tane ampulüm patlak. Halbuki biz ampulümüz sağlam, LED lambamız yanıyor fakat az akım çektiği için aracımız yanılıyor. Yani yanılmış oluyor. Bu arada bunun çözümü var arkadaşlar. Buraya direnç atıyorlar. Sinyale gelen kablonun arasından direnç dediğimiz bir malzemeyi bağlıyorlar ve böylelikle LED'e gelen akıma, örnek veriyorum 6 volt bir akım çektiyse 6 voltta direnç çekmiş oluyor. Bunu 12'ye tamamladığı zaman araç ampulün patlak olmadığını varsayıyor ve normal çalışmaya başlıyor. Umarım bunu anlatabilmişimdir. Bunun dışında arkadaşlar her şey süper, öyle söyleyeyim. Geri vites lambası normal ampul. Daha yakın çekeyim arkadaşlar. Bakın şöyle.
Park lambalarını yaktığımızda LED arkadaşlar. Yani şu dış kısım şu şekil şuraya kadar. Stop'a bastığımızda bakın şuradan görülebilir mi? Şöyle göstereyim. Bu da ampul. Yani frene bastığımızda yanan ampul. Bu dış kısım LED. Sinyalimiz LED. Geri vites lambamız normal tekrar ampul arkadaşlar. Çok güzel bir görüntüsü var akşam olduğunda. Parklar yanıkken olsun. Frene bastığımızda olsun. Arkadaşlar bir de gece modunu göstermek istedim. Bu şekilde yanıyor. Bu park lambaları. Parkları açtığımızda bu şekilde yanıyor. Evet arkadaşlar. Fren basılı şekilde de bu öyle gözüküyor. İran stop alıp takmak isteyen arkadaşlarıma umarım bir referans olur. Burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok sevinirim. Herkese iyi akşamlar dilerim.